Arkadaşlar biz oyun parkına geldik ama ben Ulus'la Arya'yı kaybettim. Deminden beri onları arıyorum, bulamıyorum. Bakın bir sürü kaydırak var burada. Geçitler var, acaba hangisine saklandılar? Şuradan bir baksak mı? Ulus. Ulus. Ah Ulus buradaymış. Ulus. Arya da buradaymış. Arya buldum sizi. Sizi gidi yaramazlar. Arya yeşil kaydırak için koştu geldi. Hop. Aferin Arya'ya. Aferin. Abiyi bulmamız lazım. Ulus nerede? Ulus. Ulus da buradaymış. Bakalım Ulus. Ay ikisi beraber düştüler. Park kazası. Ulus. Ulus. Ay Ulus. Renkli kaydıraktan kayacak herhalde. Yok kaymadı. O da yeşilden kaydı. Arya sıra sende. Gel bakalım. Bir, iki, üç hadi. Vazgeçti. Hangisinden kayacaksın? Yok o da vazgeçti. Başka kaydırağa gidecek. Burada renkli bir tane kaydırak var. Sarı, yeşil. Yok ona da gitmeyecek. Arya beni kandırıyorsun sürekli. Ne yapacakmış Arya? Arya geçitten geçecek. Evet köprüden geldi. Evet. Arya bak burada ne var? Ben ne buldum biliyor musunuz? Uyuyan köpek buldum burada. Bakın arkadaşlar. Çocuklar oyun oynarken köpek de burada uyuyormuş. Arya görmesin, çok sever şimdi onu. Bırakmaz. Hemen ben çocukları tekrar bulacağım. Arya, Arya buradaymış, yine kaçmış gelmiş. Yaramaz seni. Yaramaz. Sakın görmesin. Görürse hemen gidip uykusundan kaldırır köpüşü. Ay gördü, inanmıyorum. Ne var orada? Hav hav varmış orada. Ama hav hav pis pis yapıyormuş. Uyuyormuş değil mi? Eli eli eli. Evet uyumuş. Çok mutlu oldu Arya. Köpek, köpekleri çok seviyor. Çarpışmayın, dikkat edin düşersiniz. Tekrar bir park kazası yaşanacak. Arya gel bir kere daha kay. Ulus ne yapacak? Ulus'un ne yaptığını merak ediyorum şimdi. Ulus. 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 Gel bakın buradan gel. Hadi gel. Arya'yı kaybettim ben yine. Arya. Arya. Bay bay yap bir tane Arya. Bay bay.